Şimdi arkadaşlar, Batum'a telefon almaya geldik. Uçakla Rize'ye inip Sarp kapısına geldik. Giderken Habaş gibi otobüs imkanları kullanabilirsiniz ya da direkt taksiye binip 1000 liraya kadar verip Sarp kapısına direkt kapıya gelebilirsiniz. Diğer türlü otobüslerle giderseniz de 100-150 TL işi bitirebilirsiniz. Sarp kapısından çıktığınız gibi diğer kapının girişi hemen yakın, Gürcistan kapısını. Çok işte anlamıyorsunuz zaten, kapalı ortamlardan geçiyorsunuz. Sonra karşıya geçtiğiniz zaman da taksiciler hemen sizi karşılıyor. Şu anki taksi fiyatı 300 lira istiyorlar. 300 TL. Pazarlık ettik ama çok indirmiyorlar. Bir tanesi 250 TL demişti. Biz de oradan minibüse bindik. TL verdik yani 20 lira verdik. Daha para bozdurmamıştık. İndiğiniz gibi para bozdurmaya çalışmayın arkadaşlar. 2 lira 20 TL para verdik ve Türk lirası olarak ödedik yani minibüsçüye. Hiç sıkıntı olmadı. O zaten bizi merkeze kadar getirdi. Buradaki elektronik mağazalar Unicom, Boomtech ve Zomer ve iPlus gibi marka mağazalar var. Çoğunda ürünler her zaman olmuyor. Unicom ve Boomtech'te arkadaşlar fiyatlar yüksek. En az 100 lira yüksek. En uygun fiyatı kalan Zomer. Daha önce ben de videoları izlemiştim insanlarda. Onlar da hep Zomer'den almıştı. Zaten Zomer'e gittiğim zaman, özellikle gittiğimizde Perşembeydi. Yani hafta içi gittiğinizde fayda var gidebiliyorsanız. Çünkü hafta sonu çok fazla insan geldiği için daha yoğunluk oluyor. Ben hafta içi gittiğim halde yoğunluk var. Türkler çok gelmişti gene. En büyük fiyat farkının Türkiye'ye göre açıldığı makas iphone 14 Pro Max. 128 GB, 256 GB modellerden çok gidiyor. 128 GB'lık modeli 3600 liraydı. Altta siz TL fiyatlarını göreceksiniz. 3900 lira de 256 GB'lık ürünün fiyatıydı. Ürün genelde stokta oluyor ve her gelen bir de Playstation oluyor arkadaşlar. PlayStation'ın Digital Edition'ı 1350 lira, normal CD-ROM'lu versiyonu 1500 lira fiyatlarıyla satışta. Toplamda verdiğim Türk lirasıyla 43.000 TL'ye gelmiş oldu. Orada o an size diyorlar ki tax free için gidip o an eğer PlayStation'la beraber alırsanız, Zomer'de öyle bir uygulama yapmışlar. Size o an tax free uygulamasını yapıyorlar. Eğer siz PlayStation almazsa sadece telefon alırsanız hemen bir belki yürümeyle belki yarım saat sürebilecek ya da 20 dakika sürebilecek başka bir Zomer noktası daha var. Merkezi daha yakın. Tax free için buraya gitmenizi söylüyor. Yani saat telefon alırsanız oraya gitmenizi söylüyorlar ama PlayStation'la beraber alırsanız hemen tax free uygulamasını orada size o gittiğiniz bayide yapıyorlar. Zaten Carrefour AVM'nin içerisinde büyük bir yer burası. Zomer mağazası bu arada şehir merkezinde ayrıca bir tane daha dışarıda da var. Bu arada telefon alırken arkadaşlar kesinlikle size bir tane orijinal onlara aksesuar almanızı zorluyorlar. Aksesuar almak zorundasınız. Yani 20 lira ekstra para vermek zorunda kalırsınız. Bunu almazsanız cihazı vermiyor. Almak zorundasın diyor yani açık açık. Devamında tax free belgeyle beraber ürünleri size isterseniz orada açıyorlar. Size gösteriyorlar çalıştığında emin oluyorsunuz. PlayStation aynı şekilde açıp içindekileri gösterebiliyorlar. Sonra da siz bunları belgeleri size teslim ediyorlar. İmzalarınızı atıyorsunuz. Tax free belgesiyle beraber size bunun iadesini sağlıyorlar ve siz de bunu dönüşte artık Sarp Kapı sınırından Gürcistan'dan çıktığınız gibi oradaki tax free noktasından iadesinizi Lari cinsinden alabiliyorsunuz. Lari aldıktan sonra da Türkiye tarafına geçtiğinizde Hopa'da en yakın ya da isterseniz hangi memleketteyseniz oraya döndüğünüzde oradaki fiyatlardan Türk lirasını çevirebilirsiniz larinizi de. Böyle bir uygulama var.
Evet, Gürcistan'dan telefon alanlar kuyruğu. Birazdan detaylı uzunluğunu göstereceğiz.
3,5 saattir bekliyorum.
Burada tuhaf bir sıra sıkıntısı var. Birazdan onu göstereceğim. İlk baş geliyorsunuz, bir damga kuyruğu diye bir şey var, değil mi?
Aynen, evet.
Damga kuyruğu diye bir şeye giriyorsunuz. Oradan çıkıyorsunuz. Ödemeyi alma kuyruğu da ayrı bir kuyruk var.
Rezillik.
Ama baksanıza şu an sonu görünmüyor. Biz 2,5 saat oldu herhalde yakın.
Fazla
2, 2, 2,5, 3 saat civarı. Saat bakmadım saat şu an kaç bile. Ama uçak saatinizi gün içerisinde uçak akşamsa sabah 10'da hatta 9'da buraya gelsinler, değil mi? Yani saat 9'dan aşağı gelirlerse sıkıntı.
Çok daha erken gelsin.
Çünkü 3 saat buradan sonra çıkacaksın. Oradan Rize, Trabzon'a gitme işi. Bayağı sıkıştırır.
Ve damgacı sürekli gidip geliyor.
Ha, bir de damgacı diye bir olay. Ya burada şöyle bir mantık var bizim anladığımız kadarıyla. Pek vermek istemedikleri için herhalde. Biraz çok böyle uğraştıran bir seyir kuyruğu var. Damgacı diye bir bayan var galiba. Geliyor, bir saat çalışıyor. Sonra 2 saat yok oluyor.
Ondan sonra 3 saat, 2 saat, 3 saat ortadan kayboluyor.
<laughs> Bakın şuradaki şu duvardaki sıra ayrıca damga kuyruğuna gidiyor. Böyle o da giden bir sıra oldu. Yani mecbur bekleyeceğiz. Bu kadar geldik. <laughs> Ama en az 3 saatinizi ayırın. Hatta dün, bugün pazardı, dün cumartesi demelerine göre 6-7 saat sürmüş. Yani sakın bence sabah erken gelmeniz lazım. Akşama bırakmayın. Daha sonra kayıt aşamasına geliyor. Zaten kayıt aşaması biliyorsunuz ayrıca kişiler e-devlet üzerinden yapıyor sadece. Yani telefonu almak getirmek bir iş. Hiç orada alakası olmadan pasaport giriş çıkış olduğu sürece, kayıtlarda bulunduğu sürece bu e-devletten de kendi kaydınızı kendiniz yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu konuyla ilgili söyleyeceklerim bunlar. Sizin soracaklarınız varsa videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz like yorum atmayı unutmayın. Diğer videomda görüşmek dileğiyle. Bu arada kanalımdaki diğer videolarımızı tavsiye ediyorum. Diğer videomda görüşmek dileğiyle. Esen kalın.